iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhuriyet'in ikinci asrının bayrağını kim alacak? Esas onun kararını verecek. Türkiye'yi büyütenler mi? Türkiye'yi kalkındıranlar mı? Türkiye'nin demokrasisini geliştirenler mi? Milletine hizmetkar olanlar mı? Ötekileştirmeleri ortadan kaldıranlar mı? iki bin yirmi üçün evet ikinci asrın bayrağını kim alacak, kim taşıyacak? Türkiye'nin altyapısını hazırlayanlar mı? Türkiye'nin evet dünyanın her noktasında Türkiye'ye saygı duymayı sağlayanlar mı? Etrafında terör koridoruna izin verenler, izin vermeyenler mi? Yoksa kim taşıyacak? Türkiye bunun kararını verecek. Bir taraftan büyükelçilere mektup yazıp Türkiye'yi şikayet edenler mi Cumhuriyet'in ikinci asrını taşıyacaklar? Terör koridorunda benim evlatlarım, benim kardeşlerim, bu ülkenin kahramanları şehit olurken, etrafımızda bir terör koridoru olmasın diye mücadele ederken, Türkiye bütün gücünü ve kuvvetini oraya sevk ederken, hayır ben Türk askerinin oraya gitmesini istemiyorum. Terör örgütü P Y D, P K K ne isterse onu yapsın diyenler, tezkereye hayır diyenler, terör örgütünün yeniden orada yeşermesini ve Türkiye ve coğrafyaya zarar vermesini isteyenlere mi Türkiye'nin ikinci asrını temsil, teslim edilecek? Ama karşımızda öyle bir muhalefet anlayışı var ki, altını çizerek söylüyorum. Yapmayı bilmezler, yok etmeyi bilirler. Yapmayı bilmezler, yıkmayı bilirler. Yapmayı bilmezler, silmeyi bilirler. Eğer çok çalışmaz, eğer çok gayret göstermez, eğer çok mücadele etmez, eğer her yerde dağ, taş, tepe, mahalle, büyük, küçük, nine, yaşlı, amca, dede, esnaf, hepsine tek tek bu meseleyi anlatmazsak, yarın bunun sorumluluğuyla kavrulup gideriz. Bu ülkenin büyümesi ve zenginleşmesi için attığımız bütün adımları evet bir tek hamlede yok ediverirler. Öyle bir anlayışla karşı karşıyayız. Karşımızda kendisine güvenen değil, Batı'nın gücüne güvenen bir güruh vardır. Acaba biz Batı'yla nasıl dans ederiz? Batı'yla nasıl bir araya geliriz? Amerika'nın dediklerini, Avrupa'nın dediklerini nasıl yaparız diye bir anlayışın kendisi vardır. Karşımızda bir yıkım ekibi vardır. Bu yıkım ekibinin hesabı Türkiye'dir. Tayyip Erdoğan'a düşmanlıklarının sebebi, Tayyip Erdoğan'a hasetliklerinin sebebi, Anadolu insanına karşı olduklarından dolayıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla herkes alarm halinde. İstiyoruz ki ülkenin her yerinde şenlik olsun. İstiyoruz ki ülkenin her yerinde kardeşlik olsun. Etrafımızı kaşıyorlar. Etrafımızı kaşıtıyorlar.
Ama çaktırmadan Tayyip Erdoğan da yapacağını yapıyor. Şimdi onlar bize hamle yapıyorlar ya. O da Doğu Akdeniz'e giriveriyor. Onlar bize hamle yapıyorlar ya. O da Libya'da Libya'nın halkına, Libya'nın milletine sahip çıkıyor. Çıldırıyorlar. Kıskanıyorlar. Bunlar nasıl bunu becerebiliyorlar diyorlar. Orada terör koridoru oluşturacaklar. Biz de ona güzel cevap veriyoruz. Afrin'e giriyoruz. Girdik mi? Cerablus'a, Azez'e, Mare'ye, Elbap'a girdik mi? Resulayna, Tel Abyad'a girdik mi? Hadi, hadi bakalım. Oluştur terör koridorunu da görelim. Bu milletin gücünü kimse sınamasın. Bu devletin gücünü kimse sınamasın. Türkiye'nin gücünü kimse sınamasın. Sınayanın fesini kafasına ters giydirir.